Öğretmen Akademi Günleri Neşet Ertaş Kültür ve Sanat Merkezi'nde gerçekleşti. Kırşehir Öğretmen Akademilerinde Yavuz Bülent Bikiler anısına anlamlı bir gece. Kırşehir Öğretmen Akademileri Türkiye Öğretmen Akademileri Başkanı, TYB İstanbul Şube Başkanı, yazar ve şair Mahmut Bıyıklı'yı ağırladı. Edebiyat Akademisi ile Biyografi Akademisi'nin ortaklaşa düzenlediği programda, yakın zamanda kaybettiğimiz usta kalem Yavuz Bülent Bikiler anıldı. Programda Mahmut Bıyıklı, Bakiler'in hayatından dikkat çekici kesitleri, sanat anlayışının temel yönlerini ve şiirlerinde öne çıkan temaları etkileyici bir sunumla aktardı. Türk Edebiyatı'nın güçlü isimlerinden biri olan Bakiler'in fikir dünyası, duygu derinliği ve şiir geleneğimize katkıları öğretmenlerimize farklı boyutlarıyla tanıtıldı. İl Milli Eğitim Müdürü Yasin Gülşen ve öğretmenlerimizin katılımıyla gerçekleşen programda edebiyat dolu bir sohbet oldu, aynı zamanda anlamlı bir kültürel buluşma yaşandı dedi.